Merhaba arkadaşlar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün lokanta usulü altın sarısı rengi mercimek çorbası yapıyoruz. Hemen bir ölçek, yani ortalama 8 kişilik çıkacak kadar mercimeğimizi, leğenimizi alıyoruz. Bol suda birkaç defa yıkıyoruz mercimeğimizi. Çorbamızı pişireceğimiz tenceremize biraz yağ alıyoruz. Rendelemiş olduğum 2 tane soğanı yağın içine döküyorum. Soğanlarımızı şöyle yağda biraz çevirelim. 4 diş sarımsağı da doğrayıp içine ilave ediyorum. Soğan ve sarımsağımızı yağda biraz kavuralım. Soğan ve sarımsağı biraz yağda kavurduktan sonra 4 adet havucumuzu da rendeleyip içine ilave ediyorum. Havucu da soğanla beraber biraz kavuralım yağda yine. Bütün malzememizi biraz yağda kavurduktan sonra hemen mercimeğini ilave edelim. Bolca suda yıkayıp süzgece aldığım mercimeği tencereme ekliyorum. Ve mercimeğimizi de biraz kavuralım. Daha sonra çorbamızın üzerine kaynamış su ilave ediyorum. Birazcık da et suyu ilave ediyorum. Dondurmuş olduğum et suyunu erittim ve çorbama ilave ediyorum. Çorbamıza mutlaka kaynamış su ilave ediyoruz. Soğuk su mercimeğimizi çünkü çok sertleştirir ve pişmesi zor olur. Çorbamızın altını kapatmadan önce tuzunu da ilave edip karıştıralım. Ocağımızı kapatıp çorbamızı blender'a verelim. Çorbamızı blender'a verdikten sonra tekrar altını yakıp biraz kaynatalım ve bu aşamada da çorbamızın kıvamını ayarlayalım. Çorbamızın biraz koyu olduğunu düşünüyorum. Biraz sıcak su ilavesi yapalım ve bu şekilde kıvamını ayarlayalım. Su ilavesi de yaptıktan sonra 2-3 dakika daha kaynatalım. Ve daha sonra çorbamıza tereyağlı bir sos yapalım, baharatlı. Diğer taraftan çorbamızı tekrar kaynatıyoruz. Kıvamını tam özleşsin. Yağımız eridikten sonra istediğimiz baharatları da çorbamıza uygun baharatları da ilave edelim. Yarım tatlı kaşığı pul biber ilave edelim ve bolca da kuru nane ilave edelim çorbamıza, sosumuza. Ve hemen altını kapatıyorum tavamın. Çok az da kimyon ilave edip hemen yağımıza karıştıralım. Baharatlarımızı fazla yakmadan altını kapatıyoruz. Ve çorbamız servise hazır. Daha sonra üzerine baharatlı tereyağlı sosumuzu da ilave edelim. Mercimek çorbamız bu şekilde çok daha lezzetli ve pratik oluyor. Afiyet olsun. Videolarımın devamı için kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.